Terör bir ülkenin gelişmesine, müreffeh seviyesine ulaşmasına en büyük engellerden bir tanesidir. Tabii terör kardeşliğimizi, birliğimizi her daim tehdit eden, onu yaralayan, ona tehdit olan bir unsurdur. Allah'ın izniyle hep beraber birlik içerisinde, kardeş içerisinde bu terör belasından hem mücadelemizde hem de birlikteliğimizde bundan da kurtulmuş olacağız. Özellikle Orta Doğu'da yaşanan, özellikle son günlerdeki İran ve katil devlet İsrail arasındaki yaşananların bize gösterdi ki iç cephenin, iç birlikteliğin, barışın, birlikteliğin ve kardeşliğin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha bize göstermiş oldu. Dolayısıyla 86 milyonla beraber kökenine, kimliğine, meşrebine, mezhebine bakmadan bir olmuş, birlik olmuş, kenetlenmiş tek bir millet olmuş ve terörsüz Türkiye hep beraber inşallah sizlerle beraber inşa edeceğiz. İnşallah kongremiz hayırlara vesile olsun. Güzel katkılar olacaktır, ona inancımız tamdır.